Evet sevgili dostlar, saç kavurma yapacağız. Saç kavurma yalnız öncelikle bunun küçük bir püf noktası var sevgili dostlar. Nedir? Evet, küçük püf noktası. Sacımızın islenmesini, kararmasını istemiyorsak buna bir çamur sulaması yapacağız. Yani çamur, eskinin tabiriyle çamur diyoruz. Çamur diyoruz. Evet. Yağmur başladı bu arada. <clears throat> Suyumuzu biraz dökebilir miyiz arkadaşlar? Evet, bu şekilde. Biraz daha dökebilir miyiz aslan? Evet, bugün hava yağmurlu. Olsun, yağmurlu havalarda da sac yapılabilir.
Yapılabilir mi?
Tabii.
Ha. Ruhi Bey yapılır diyorsa yapılır.
Yapılır, evet. Evet, böyle sevgili dostlar. Tabii kil toprak olsa daha güzel olurdu ama bu biraz kumlu toprak. Şimdi bunu bu şekilde hiç kurutmadan ateşe koyacağız ve burada bir katman oluşacak sevgili dostlar. Evet. Sacımız hazır. Ocağımız bu şekilde yaptık sevgili dostlar. Şimdi evet.
Taşlarla çevirdik.
Tabii bu daha önce geçen seneden yapılmış ama biz yeniden burayı şimdi ateşleyeceğiz.
Kaşif Bey biraz odun mu toplasanız acaba?
Evet Kaşif Bey, biraz odun bulalım. Yakıt.
Odun rica edelim.
Yakıt bulalım biraz.
Evet, yakıt bulalım.
Şimdi daha önceden Ruhi Bey'in sac kavurmasını yiyenler o tadı unutamıyor tabi.
Tabii. Aa, evet. Ben yedim ya.
Kesinlikle.
Biz de istedik, rica ettik, yapacak.
Kesinlikle.
Ben hiç yemedim onu ama.
Evet. Ankara'dan misafirlerimiz geldi. Misafirlerimize saç kavurma yapacağız. Bu arada.
Misafirler.
Yakıt için aslında çalı çırpı kullanılır ama biz biraz teknolojik çalışıyoruz. Keçe yakacağız. Evet.
Gel. Davalı seni.
Yağmur biraz çiseli.
Öncelikle küçük çalı çırpıyla tutuşturuyoruz ateşimizi. Evet. Biraz seni yoruyoruz ama Ozan Medya kusura bakma.
Vallahi çok, bu nasıl misafirlik?
Evet. Doğaya ayak uydur diye yapıyoruz tabii bunu. Şimdi Ankara'da o şehrin gürültüsü arasında veya dört duvar arasında bu şey pişirmeye yemeye benzemez değil mi?
Tabii.
Evet, bu
Doğalgaza benzemez bu.
dumanı isi hissedeceksin.
Evet.
Üzerine sinecek. O lezzeti alacaksın.
Tabii.
Değil mi?
Aynen öyle.
Dur Ahmet Bey. O şu an sakin yanacak. Tutuşana kadar. Hı, tamam.
Yağmur yağıyor da. Beyefendi.
Şimdi alabiliriz onu.
<laughs> Buyurun.
Ozan Medya.
O zaman
Dur. Dur Ahmetciğim. Dur. Yaklaşma. Üstlerine alevler gelebilir. Dikkat et. Sızma değil ama zeytinyağımızı döküyoruz sevgili dostlar. Kesinlikle spesiyal. Spesiyal lemon doce.
Fransızlar da.
Böyle şeye yayıyoruz ki ileri taraflar yanmasın sevgili dostlar.
Yağmur da kesildi.
Yağ yani.
Soğanımız. Asistanlarım da bu arada çok güzel.
Çok asistanlar.
Evet. Meraklı bakışlar değil mi?
Evet.
Güzel bak aynı anda kalır.
Şef Ruhi'nin yardımcıları.
Arkadaşlar bir aşağı yukarı bir dakika falan soğanımız hafiften kavruluyor. Şimdi biraz daha yağ ilave ediyoruz buna.
Peki bu ateşin şeyi önemli mi? Harı?
Kesinlikle.
Yüksek mi ateş olması lazım?
Kesinlikle. Şimdi yüksek olduğu zaman çabuk kavrulma yapar ama soğanın orta kısmı pişmez. İç kısımlar pişmez.
Evet.
Ateşi bu ayarda tutuyoruz ki fazla yüksek değil. Fazla da alçak değil. Aşağı yukarı bir dakika falan böyle bu şekilde kavuruyoruz.
Evet oldu artık yani.
Evet. Şimdi biberimizi ve gördüğünüz gibi sarımsağımız, yerli sarımsak sevgili dostlar.
Sarımsakların da maşallah varmış yani.
Sarımsaklarımız kestane gibi gördüğünüz gibi.
<laughs>
Çok güzel.
Evet.
Evet, çok güzel yeseydik öyle.
Elma gibi.
Çok güzel yerdik öyle değil mi?
Çok güzel yiyeceksiniz birazdan sevgili dostlar. Bu arada sevgili dostlar hiç abone olmuyorsunuz. İzliyorsunuz, izliyorsunuz ama.
Çok ayıp.
Evet. Ama abone olmanızı bekliyoruz tabii ki.
<laughs>
Abone olmayan kullanıcılar.
Bu size bu videoları çekmek için abone lazım bize değil mi?
Her yere bir Ruhi lazım. Ama yok.
Ama yok maalesef tabii. Ama YouTube'dan takip edebilirsiniz tabii. Tabii.
YouTube'dan var.
Evet.
Elektrikten olmuyor mu?
Ekran kapandı da ekran kapandı da
Bunu hiç durmadan karıştıracağız bu arada sevgili
Hala
maaşlı geri
dostlar.
başlamış.
gelmiş bakın.
Yukarı baksan.
Enerji tasarrufu işte. Olmaz babam çeker öyle.
Evet Ahmet Bey nasıl gidiyor?
Güzel.
Güzel. Beğendik mi burada?
Hı hı. Ben de kendime bir oturacak yaptım.
Evet. Ne yapıyoruz biz? Niye geldik biz buraya? Niçin geldik?
Yemek yemek için, birazcık da dolaşmak için.
Birazcık dolaşmak için köyü ziyaret ettik değil mi?
Evet. Ben de kendime oturmalık yaptım.
Bir de bizim kapağımız olacaktı.
Hemen şurada kapak.
Onu da alalım. Birazdan kapatacağız çünkü.
Yalnız kokular geldikçe daha çok acıkmaya başladı.
Değil mi? Yani biraz acıktıracağız.
Evet.
Tabii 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 tabii. O zaman lezzetli olmaz. Ateşimizi biraz güçlendireceğiz arkadaşlar. Maşallah bu ne? Şey gibi. Buna bir de hızar lazım.
<laughs>
Hızarla bilmemiz lazım.
Al buyurun.
<laughs> Ha bak bak görüyor musun?
O olmaz.
Bak Ankaralı biliyor işi, bak görüyor musun bak.
Evet.
Evet.
Şöyle yakışıklı odunlar verelim.
Bu da ne? Cinali gibi.
Yakışıklı yemekler için yakışıklı odunlar.
Beğenmiyorsun.
Aa, şuraya bir odun parçası düşmüş.
Olsun olsun. Onlar doğa, bu elimde kaldı. Ne yapacağız bu?
Onu şey yapalım. Onu oradan alalım.
Bu arada semaverimizi ateşleyeceğiz. Kozalaklarımızı.
Tüm tüm mü atacağız onları buraya?
Şimdi bunları bu özel bir semaver.
Ruhi dayı.
Her yerde bulunmayan bir semaver bu.
Kayseri yapımı mı?
Yok. Yani bu Samsun yapımı ama markasını söylemiyoruz.
Telif yeri sonra.
Terlik yeriz.
Terlik.
He.
Dur yavaş.
Bunu doğal atacaksın böyle.
Yavaş.
Bunu alttan tutuşturacağız.
Tamam. Hayır hayır. Ne Karaçaycanlığa benzer ne bir şeye benzer.
Kesinlikle. Bunu alttan tutuşturuyoruz gördüğünüz gibi.
Hepsini geçer bu. Bunun tadı hepsine bin basar.
Bu arada bir taraftan da böyle. Evet, gayet güzel.
Ha.
Eski takvimleri yakıyoruz. Ne zamandan kalma? 2011. 22 Eylül Perşembe günü.
Yani külünü de ayak basmamış bir yere dökeriz. Ha.
Gerçek bir piknik sever taburesinin yanında taşır.
Kesinlikle.
Taburesiyle dolaşır.
Evet, semaverimiz de tutuştu.
Onları tavuk yemeği.
Evet, şimdi et kısmına geçelim sevgili dostlar.
Sacın en önemli malzemesi ne?
Gördüğünüz gibi bu sacın en önemli malzemesi saç.
Tavuk.
Yani bu sacın en önemli malzemesi sacın kendisi.
Ha, doğru.
O olmadan hiçbir şey yapamazsın.
Bir dakika.
Evet, yakıtı güçlendiriyoruz. Dur. Dur babacığım. Dur babacığım. Fazla yükseltmeyelim ateşi. Yakar yoksa. Bu kadar yeterli. Kapağını alalım. Sevgili dostlar. Hadi bakalım. Evet, böyle kapatıyoruz. Kendi buharında, kendi ateşinde pişecek. Birazdan domatesini katacağız. Fazla sertleştirmesin diye. Neden sonra katıyorum biliyor musun?
Neden sonra da?
Eti domates ve tuz eti sertleştirir.
Evet, bu işin piri sizsiniz.
O kısmı sonra kısma bırakacağız.
Hmm.
Semaverimiz tutuştu gördüğünüz gibi. Birazdan kaynayacak. Bu semaverin özelliği sevgili dostlar, çaydanlığı buharda tutması. Buradan buhar haznesi. Aynı zamanda su buradan doluyor. Çayı demliyorsun. Akşama kadar çayı acıtmaz kesinlikle. Sevgili dostlar. Bu çaydan, bu semaverin özelliği o. İçerisinde yani alttan atılmıyor yakıt, üstten atılacak. Ve içerisinde suyu orta göbekte ısıtarak çıktığı için yani hem çaydanlığı bu kısma koyuyorsun. Buharlaşma sayesinde çayı soğutmuyor ve aynı zamanda acıtmıyor. Evet.
Tuz atmadık bir tek.
Tuz atmıyoruz. Hemen atmıyoruz.
En son mu?
Tabii.
Semaver sönmüş Ruhi.
Yani, yo sönmedi o.
Tamam.
Şu görüntüyü alalım. Şimdi domatesimizi alabiliriz.
Ne istiyorsun?
Domatesimizi alacağız.
Hemen vereyim.
Tabii şunu tutalım.
Ben tutayım.
Şey gibi bu arada bu yani Osmanlı zamanında kılıç kalkan gibi aynı. Aslında buna sadece domates suyu katacaktık ama tabii bu şu an bu imkanımız olmadığı için sadece domatesin kendini kattık sevgili dostlar. Az miktarda katıyoruz çünkü dediğim gibi etin lezizliğini bozmasın diye.
Aynı sen görünüyorsun. Gösterecek.
Ben ısınmak istiyorum.
Onları nedir durum?
İyi iyi güzel.
Güzel mi?
Güzel.
İyi başla.
Evet, sabırsızlanıyoruz artık. Kokular geldikçe tabii.
Tabii bu arada sevgili dostlar közün içerisine sarımsak ve soğan koyduk. Birazdan onlar da kendi özüyle pişecekler.
Bora.
Görüntümüz çok hoş. Evet, pişiyor kendi halinde.
Evet, kozalakları da tüm tüm atıyoruz.
Bu arada habire kozalak atan birisi var burada. <laughs>
<laughs> Kozalakları da tüm tüm atıyoruz tabii böyle.
Ona atıyorsun ama onun içerisine gidiyor mu kontrol etmemiz lazım. Tabii biraz beklesin, biraz beklesin. Çok atmayalım.
Evet, vokurdamaya başladı.
Gördüğünüz gibi.
Kaplıcalar gibi vokurduyor şu anda.
Evet. Nasıl ama? Nasıl?
Doğal kaplıca.
Nasıl? Hadi buna da beğenme de göreyim. Hadi. Hadi abone olma.
Baba.
Getireceğim.
Ahmet Bey'den yakıt.
Çay demleyeceğiz tabii değil mi? Bu böyle kaynamaya devam etmeyecek.
Bu arada doğal salçamızı ekledik. El yapımı salça.
El yapımı.
Evet, el yapımı.
Gayet taze ve güzel gözüküyor. Güzel kokular geliyor. Buradan da demleniyor tabii şu anda çayımız. İşte şu samimiyet, şu ortam en pahalı tatillere bin basar.
Ben de öyle düşünüyorum.
Çok acıktım ya.
Gerçek.
Bekle. Gel benimle.
Ay çok acıktım.
Çok güzel bir kokular geliyor. Koş koş, ne bu koku?
Ya beni bekle.
Baba.
Baba.
Baba. Sen ne yaptın?
Sen ne yaptın?
Ne yaptım?
Ne yaptın sen? Ne yaptın?
Ben neler yaptım ki? Bir görsen.
Baba.
Her şey sizin için.
Bu kokunun sahibi sen misin?
Oy.
Evet. Dumanlar içerisinde.
Ben çok acıktım.
Babam ne yaptı ki? Saç bir kavurmalı olsun bir yiyeyim.
Bir açalım. Ben açacağım.
Önce ben burada tutacağım.
Hayır ama hayır, ben tutmam gerekiyor.
Hayır ben.
Hayır bak, ailenin büyüğü olarak.
Hayır. Hayır ben.
Bir dakika bir dakika. Beni dinle.
Hayır hayır.
Beni dinle, ailenin.
Hayır.
Beni dinler misin?
Hayır. Hadi koy elimi.
Ailenin büyüğü olarak benim açmam gerek.
İkiniz aynı anda açın.
Hayır.
Aynen.
Bismillah diyerek açın.
La.
Ben buhar çıkmasını bekliyordum.
Şimdi dolduracağız. Şöyle.
Oh, bir de soğan alalım. Hani bana mı koyuyorsun?
Tam tavşan kanı dedikleri bu olsa gerek.
Kesinlikle.
Değil mi?
Kesinlikle.
Evet.
Ekmek vereyim mi? Yok yok.
Bak sana doldurmayı öğreteyim.
Çok bol.
Şöyle yapsam bak, şöyle yapsam.
Ya.
Ben de yapsam, ben de yapsam, ben de yapsam.
Hani ne derler? 1000 kişi çay demler ama
Bir kişi içer gibi bir şey oldu.
bir kişi bunun lezzetini alır.
<laughs> Evet. Şu hacı teyzemize de açık çay dolduralım lütfen.
Açık çay mı istiyor?
Evet, o açık içer. O demli içmez.
O zaman Ruhi sen oraya otur.
Açık mı içersiniz?
Al.
Açalım lütfen.
Açalım lütfen. Çayımızı.
Hah, beyaz çay bu.
Doldurayım getireyim.